Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün canımız bir yerlere, yani suya girmek istedi. Köpüklü köpüklü sular yaptık. Beraber suya gireceğiz. Artık havalar da ısındı. Rahat rahat denize girebiliriz. Ama bizim bugün köpüklü banyomuz var. Evet, arabamız var, oyuncaklarımız var. Hepsiyle birlikte denize gireceğiz. Yani yapay bir deniz ama olsun. Hatta bizimle birlikte kim var bir bilin bakalım. Kim var sence?
Pepe.
Evet, Pepe arkadaşımız da burada.
Ama
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben de girmek istiyorum suya. Ben de zaten elbiselerim de buna uygun. Girmek istiyorum. Daha sonra güneşte kururum nasıl olsa. Hadi bir bir girelim mi suya, ne dersiniz?
bunlar da giysin.
Yuhu, ben de girmek istiyorum.
Ba.
Hoppa.
Ba.
Hoppa. Hatta şöyle suları şunların üstünden köpüklü köpüklü. Ay ne kadar güzel. Köpüklü köpüklü şöyle suları atabiliriz.
Ba.
Evet.
Ba. Ba.
Şöyle hop. Sizler de banyonuzda veya annenizin izin verdiği ölçüde isterseniz balkonda köpüklü sularla oynayabilirsiniz.
Ben de giyeceğim ben de.
Sen köpüklü sularla oynuyor musun balkonda?
Allah'ım.
Evet, oynuyor köpüklü sularla benim güzelim. Evet, ben de girmek istiyorum. Ben de girmek istiyorum.
Tamam.
Girsin mi? Ne dersin?
Giysin.
Girsin mi? Peki şöyle o zaman şuna kayak yapalım. Şöyle şuradan kayarak piuhu.
Ay.
Evet, ben de giriyorum suya. Köpüklü köpüklü. Hop, ıslatıyoruz Pepe'yi. Hop. Çok güzel oluyor. Çok güzel bir oyun köpüklerle oynamak. Tavsiye eder misin bize? Evet, tavsiye ederim. Çok güzel oluyor gerçekten. Başından aşağı suları döküyoruz. Dökelim başından aşağı suları. Dökelim, dökelim. Aslında ben de girmek istiyorum ama ben müsait değilim. Çünkü eğer ben suya girersem buradaki düğmelerim ve içindeki pilim bozulabilir. O yüzden giremiyorum maalesef. Ben daha sonraki oyununuza katılırım. Tamam canım, olsun, üzülme. Burada bizimlesin ya, o da çok güzel. Hadi onu da ıslatalım. Pepe'yi de ıslatalım. Pepe ıslanınca arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Kuruyunca gayet güzel, tertemiz bir şekilde oyunlarımıza devam ediyoruz.
Anne.
Evet, şurada bir tane arabamız var. Küçük bir arabamız.
Burada da bir tane top var.
Şurada küçük bir tane adamımız var. Biz buna adam diyoruz. Bunu bize doktorumuz hediye etmişti. Sürpriz yumurtadan çıkan şöyle bir minik uçaklı bir faremiz var. Şöyle bir tane, biz buna kadın diyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir tane oyuncağımız var. Şöyle bir tane maymuşumuz var. Maymuş çok güzel dönüyor.
Şöyle bir tane ağaç kabuğumuz var. Ağaç kabuğumuz da bizimle birlikte. O da banyo yapıyor. Şöyle bir tane gülen bulutumuz var. Hem de pembe bulut, ne kadar güzel. Evet, ıslatmaya devam ediyoruz. Islatıyoruz. Ay, ben de gireceğim. Daha çok gireceğim. Daha çok gireceğim. Beni de ıslat, beni de ıslat. Biraz daha ıslat beni. Oh, ne güzel. Yaz günlerinde serin serin tavsiye ederiz size köpüklü köpüklü oyunlar. Çok güzel oluyor.
Arkadaşını kastı.
Olsun, gözlerini şöyle temizleriz. Hmm, çok güzel oldu. Harika oluyor.
Ama ya kadar güzel.
Evet, ne kadar güzel. O da pembe bir bulut. Faremiz de oynuyor sularla. Çıp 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 çıp. Harika harika.
Güzel bence de.
Evet, bence de çok güzel.
Artık çıkmak vakti. Oynamak vakti.
Çıkmak vakti mi? Bitti mi oyunları şimdi onların?
Bitti.
Neden? Neden daha çok oynamıyorlar acaba?
Aşıcı konuyor.
Azıcık mı oynuyorlar?
Evet.
Hmm. Evet, annemiz bize izin verdiği ölçüde oynayacağız tabii ki. Annemize ısrar etmeyeceğiz, annemizi üzmeyeceğiz. Değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, köpüklü köpüklü sularımız, köpüklerimiz devam ediyor. Pepe'yi biraz daha mı ıslatalım? Şöyle ıslatalım Pepe'yi biraz daha. Biraz daha şuraya girsin.
Buraya yatsın.
Oo. Evet, buraya yatsın şöyle. Hmm. Evet, ıslatıyoruz Pepe'mizi, sevgili Pepe'mizi, güzel Pepe'mizi ıslatıyoruz. Bugünlük bu kadar yeter mi? Ne dersin?
Yeter.
Yeter.
Artık oraya bence de.
Evet, yeter, yeter bence de. Ben de artık zaten çıkmak istiyorum. Tamam o zaman bugünkü oyunumuz bu kadar yeterli. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere.
Anne bunu artık yatsıya mı?
Efendim?
Yatsınlar mı bunu ya?
Olur, burada yatsınlar.
Ha?
Oyunumuza son veremiyoruz biz. Ha, bir de burada horozumuz varmış. Bunu göstermeyi unuttuk. Minicik. Şurada püskülleri olan bir horozumuz. Zaten horozların burasında ibikleri oluyor.
Ey, elim çok acıyor.
Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.